Reel sektörle ilgili önemli göstergelerden bir tanesi P M I'dir. Ne demek P M I? Purchasing Managers Index, yani satın alma müdürleri endeksi açılımı. Bir anket aslında. Dünyada birçok ülkede gerçekleştiriliyor. Bunu gerçekleştiren önemli kurumlarda I S M ve MARKIT olarak söyleyebiliriz. Türkiye'de de gerçekleştiriliyor bu anket. Türkiye'de de Markit'le beraber İstanbul Sanayi Odası gerçekleştiriyor. Bir de MÜSİAD'ın yaptığı yine satın alma müdürleri endeksi var. Peki nedir bu endeks? Bunun içeriğine bakalım. dört yüze yakın firmanın satın alma müdürleriyle yapılan bir anket. İmalat sektörü için ayrı, hizmet sektörü için ayrı gerçekleştiriliyor. Bunların ikisinin bileşimine de bileşik P M I ya da, e, kompozit P M I diyoruz. Anketteki sorular şöyle, beş ana alanda toplayabiliriz bunları. Yeni siparişler, üretim, stok seviyesi, istihdam seviyesi ve yeni girdiler. Bu ankete verilen cevaplar yoruma dayalı değil, mevcut veriler ışığında bu cevaplar veriliyor. Bu anket her ay gerçekleştiriliyor ve sorulan sorulara verilen cevaplar bir önceki aya göre daha iyi durumdayız, bir önceki aya göre daha kötü durumdayız ya da bir önceki ayla aynı durumdayız şeklinde oluyor. Şimdi bu anket sonucu ortaya çıktığında bir tek bir rakam ortaya çıkıyor ve denir ki eğer bu P M I rakamı elli çıktıysa nötr, ellinin üstüyse ekonomik aktivitede iyileşme var, ellinin altındaysa ekonomik aktivitede kötüleşme var. Peki neye göre ellinin üstünde ya da ellinin altında çıkıyor? Aslında bunun çok basit bir matematiği var arkasında. Sorulara verdiğiniz cevaplar geçen aya göre daha kötüyüzse o sorunun karşısına sıfır yazılıyor. Geçen aya göre daha iyiyiz diyorsa satın alma müdürleri o sorunun karşısına yüz yazılıyor. Eğer geçen ayla aynı seviyedeyiz diyorsa cevap olarak o sorunun karşısına da elli yazılıyor. Dolayısıyla soruların ortalamaları alındığında nihai bir rakam çıkıyor. Eğer daha kötüyüz cevapları daha fazlaysa rakam ellinin altında çıkıyor. Eğer daha iyiyiz cevapları daha fazlaysa doğal olarak rakam ellinin üstünde çıkıyor. P M I verisinin bu kadar önemsenmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de hem güvenilir olması, diğer taraftan da yüksek frekanslı bir veri olması. Her ay o aya ilişkin anket yapılabildiği için hemen ayın bitiminde ilgili veri açıklanabiliyor.